bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan Türk Tayyare Cemiyeti'ne gelir sağlamak amacıyla Galatasaray ve Fenerbahçe'nin sahaya çıkması kararlaştırıldı. Bu anlamlı organizasyonun adı Gazi Büstü Kupası'ydı. Kazanan takım, İtalyan heykeltıraş Canonica tarafından yapılacak olan Atatürk büstünü müzesine götürecekti. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz Cuma günü. Yer Taksim Stadı. Takımlar hakem Ahmet Şerafettin Bey'in düdüğünden sonra kol kola sahaya çıktılar. Gazi'nin büstü önünde daire oluşturarak saygı duruşuna geçtiler. Galatasaray, teknik direktör Billy Hunter yönetiminde şu on bir ile sahadaydı. Fenerbahçe ise teknik direktör Hikmet Moçuk şu kadroyla sahaya çıktı. Ve maç başladı. Fenerbahçe oyuna baskılı başladı ve bu baskı kısa sürede karşılığını buldu. on ikinci dakikada Alaaddin perdeyi açtı. Galatasaray savunması sarsılmıştı. Özellikle Mehmet Nazif maça çok kötü başlamıştı. Ama sadece dört dakika sonra on altıncı dakikada Kemal Faruki güzel bir plaseyle cevap verdi. Mehmet Nazif ceza sahasında topa elle müdahale etti. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Fikret Arıcan skoru iki bir yaptı. Galatasaray'da bazı oyuncular bekleneni veremiyordu. Bunlardan biri olan Latif ilk yarı bitmeden oyundan çıktı. kırk beşinci dakikada Sadi ile Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İlk yarı üç bir Fenerbahçe üstünlüğüyle sona erdi. Devre arasında bazı Galatasaraylı taraftarlar maçın bitmesini beklemeden stadyumu terk etti. İkinci yarı başladı. Latif yeniden oyundaydı ve bu kez bambaşka bir Galatasaray sahadaydı. yetmiş yedinci dakikada kornerden gelen topu Muslihittin kafayla tamamladı. Galatasaray umutlandı. Sadece dört dakika sonra ilk yarıda hayal kırıklığı yaratarak oyundan çıkan Latif, seksen birinci dakikada skoru dengeledi. Belki de Gazi Büstü Kupası'nın kaderine dokundu. Taksim tribünleri coştu. Galatasaray rüzgarı arkasına almıştı. Son dakikalarda baskıyı artırdılar. Bir şut direkten döndü ama kupayı getirecek gol bir türlü gelmedi. Ve son düdük çaldı. Maç üç üç berabere sona erdi. Maç sonrası kaptanlar şu şekilde konuştu. Roma'ya kadar gittik fakat Papa'yı göremeden döndük. Ama takımımız eskisine göre çok daha iyi durumda. on beş gün içinde kondisyonumuzu arttırırsak Galatasaray'ı mağlup etmemek için hiçbir sebep yok. İlk yarıda en kötü oyunumuzu oynadık. Ama azmimiz sayesinde geri döndük. Gelecek maçta eksiklerimizi gidermiş olacağız. Sonuç tamamen farklı olacaktır. Kupayı kazanan takım otuz bir Ağustos'taki rövanşta belli olacaktı.